Merhaba, ben Doktor Muhammet Tekeşin, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle öksürük hakkında konuşmak istiyorum. Öksürük insanların hastaneye başvuru sebepleri arasında en sık olan sebeplerdendir. Aslında öksürük vücudun dış etkenlere karşı bir savunma mekanizması ve en önemli reflekslerinden biridir. Amacı akciğerleri enfeksiyondan korumak, vücuda giren yabancı cisimleri dışarı atmak ve biriken salgıları dışarı atmaktır. 3 haftadan kısa süren öksürükler akut öksürük olarak adlandırılıyor. 8 haftadan uzun süren öksürüklerse kronik öksürük olarak adlandırılmaktadır. Öksürüğün birçok sebebi bulunmaktadır. Çocuklarda enfeksiyonlar, astım, reflü, erişkinlerde yine enfeksiyonlar, astım, koah, alerjik sinüzit, alerjik rinit dediğimiz hastalıklar öksürüğün en sık sebepleri arasındadır. Bunun dışında çeşitli tansiyon ilaçları, kalp yetmezliği, sigara içimi, hava kirliliği gibi birçok sebep öksürüğe sebebiyet vermektedir. Özellikle sigara içenlerde öksürük, balgam çıkarma normal bir durum gibi kabul edilmektedir. Aslında bu kronik bronşitin ve ileride gelişecek olan KOAH'ın habercisidir. Özellikle sigara içen, öksürük ve balgamı tekrarlayan insanların mutlaka en geç yılda bir kez akciğer filmi çektirmesi ve bir doktora başvurması gerekmektedir. Peki her öksürükte doktora başvurmak gerekmekte midir? Özellikle çok kısa süren, 1-2 gün süren, ek bulguları olmayan durumlarda öksürük kendiliğinden de geçebilmektedir. Bir savunma mekanizması olduğu için karşılaşan bir soğuk hava veyahut da çeşitli irritanlarla geçici öksürükler olabilmektedir. Ancak öksürüğe ateş, yüksek ateş, balgam, kanlı balgam, nefes darlığı, ciddi nefes darlığı, hırıltı gibi durumlar eşlik ediyorsa, bunun yanında tüberküloz hastası, koronavirüs hastası gibi bulaşıcı hastalıklarla temas olması durumunda mutlaka bir göğüs hastalıkları doktoruna öksürük nedeniyle başvurmak gerekmektedir. Özellikle 3 haftayı geçen öksürüklerde mutlaka doktora başvurmak gerekiyor. Bunun yanında yine bir haftayı geçen öksürüklerde de hafif semptomlar yanında olsa bile göğüs hastalık doktoruna başvurulması, bir akciğer, en azından bir akciğer grafisiyle birlikte durumun değerlendirilmesi gerekmektedir.
Hastalarımızda öksürük geliştiğinde öncelikle bunu kesmeye çalışırlar. Çeşitli bitkisel ilaçlarla, bazen eczaneye gidip öksürük kesici şuruplarla veyahut da doktora başvurduğunda direkt öksürüğü kesecek ilaçlar almak isterler. Aslında bu bizim istediğimiz bir durum değildir. Çünkü öksürüğün öncelikli olarak sebebini tespit etmek gerekmektedir. Eğer ki geçici yöntemlerle öksürük hafifletirse altta yatan ciddi hastalıklar, kanser dahil ciddi hastalıklar gözden kaçabilir veyahut da bunların tanısında gecikmeler olabilir. Bunun için özellikle uzun süren öksürüklerde mutlaka doktorunuzun öksürüğün sebebine yönelik ileri tetkikler yaptırması konusunda doktorunuza yardımcı olmanız gerekmektedir.